Ege Telgraf Televizyonu'ndan mutlu günler. Hayatın İçinden programımızla sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün programımızda ritmik jimnastik milli takım sporcusu ve kaptanı, milli hakem, Gençlik ve Spor Bakanlığı jimnastik antrenörü Burçin Kaygısız bizlerle birlikte. Biz bugün ritmik jimnastikte bir başarı hikayesini konuşacağız. Tabii ki milli forma çok önemli, kadının gücü çok önemli ve spora adanmışlık çok önemli. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Evet, bugün ritmik jimnastiği konuşacağız ama öncelikle kısaca sizi tanıyabilir miyiz? Yani hem milli takım kaptanlığı, hem hakemlik, hem antrenörlük, bu yolculuğu bize anlatır mısınız?
Tabii ki 1993 İzmir doğumluyum. Burçin Kaygısız ben. 9 Eylül Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği mezunuyum ve 2022 yılından bu yana İzmir Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde kadrolu antrenör olarak çalışmaktayım. Sporculuk kariyerime gelecek olursak 4 yaşında başladığım bu serüvende 20 yıl kadar profesyonel sporculuk yaptım. Ve bu profesyonel sporculuk yolculuğu esnasında 6 Avrupa Şampiyonası, 5 Dünya Şampiyonası, 2 Akdeniz Oyunları, 2 Balkan Şampiyonası, 10 Türkiye Şampiyonluğu ve 22 Dünya Kupası'nda Ay Yıldızı formamı gururla temsil ettim.
Maşallah.
Şu anda da aktif olarak hem sporcu yetiştiriyorum, hem müsabık sporcu yetiştiriyorum, hem de Gençlik Spor bünyesinde İzmir'imize, şehrimize ücretsiz olarak Gençlik Spor'un jimnastik antrenörlüğünü yapıp çocuklara dokunabilme adına çalışıyorum.
Aa, bu çok güzel. Ücretsiz yapılıyor.
Evet.
Gerçekten bu çok güzel ve İzmir'in, Ege'nin, Türkiye'nin gururusunuz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz gerçekten. Yani şu an tüylerim diken diken oldu. Maşallah diyoruz.
Teşekkürler.
Peki Türkiye'de ritmik jimnastik branşıyla devam etmek istiyorum. Ben son yıllarda ciddi bir atılım gösterdi. Bu gelişimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ritmik jimnastik son yıllarda gerçekten hem federasyonumuz bünyesindeki çalışmalar olsun hem de çok ciddi anlamda antrenörlerimiz, federasyon başkanımız, komite başkanımız ve sporcularımız çok ciddi bir çalışma yapıyor ve dünyada kendimizi artık duyurmaya başladık.
Bu anlamda ritmik jimnastik olimpiyatlara hazırlanma serüvenine girmiş bulunmakta ve ümidimiz sporcularımızın sakatlanmadan bizi olimpiyat platformunda da sergileyebilmeleri adına iyi bir ivme kazandı diyorum.
Evet. Evet, bu çok önemli. Peki milli sporcu olarak uluslararası arenada Türkiye'yi temsil etmek büyük bir gurur. Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Çok. İlk yurt dışı yarışmamda, ilk milli sporculuğumda sanıyorum 13 yaşındaydım. 13 yaşından 24 yaşına kadar bir fiil milli takımı temsil ettim. Çeşitli ülkelerde, 36 ülkede ay yıldızlı formayı gururla temsil ettim ve bu küçük yaşta başladığım ritmik jimnastik branşında gerçekten çok büyük bir disiplin, özveri ve mental olarak tutumun öngörüsü olarak bir iş sergilemek çok zor. Küçük yaşta aileden çok bağımsız bir şekilde aile ortamından uzakta büyümek, antrenörlerle birlikte bu işi gerçekten çok sıkı bir şekilde yapmak ilk başlarda çok zordu. Çünkü çok küçük bir kız çocuğuyken yurt dışında her şeyi kendi başına yapıp antrenörünü annen olarak görebilmek ve onunla bir işbirliği halinde olabilmek kendi ayaklarımın üstünde durmayı bana çok küçük yaşta öğretti ve bu anlamda kendimle çok gurur duyuyorum.
Evet. Evet. Evet, gerçekten öyle. Peki spora başlama yaşı benim bildiğim kadarıyla 5 yaşında, hani jimnastiğe başlama yaşı.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
5 yaş temel jimnastik olarak başlanmalı fakat ritmik jimnastik dediğimiz şeyde hareketli aletler kullanılıyor ve bunlar 5 ayrı aletten oluşuyor. İp, çember, top, labut ve kurdele. Bu yüzden biz şu an günümüzde ritmik jimnastiği artık 3 yaşında çocuklarımızı oyun formatında almayı öngörüyoruz.
Aa, çok güzel.
4 yaşında jimnastik eğitimini yavaş yavaş başlatırken artık 5-6 yaşlarında çocuğa alet tekniğini de verip 6,5 yaşından itibaren artık yarışmacılara müsabık bir sporcu yetiştirebilmek için yaşımız biraz küçüldü.
Evet.
Hem çocukları okul öncesine hazırlamak hem de onların disipline olabilmesi adına 3 yaşını çok uygun buluyoruz. Tabii ki de 5 yaş geç değil ama 3 olursa tadından yenmez bizim için.
Aa, ne güzel.
<laughs>
<laughs> Peki sporcu kimliğinizin yanında milli hakemlik de yapıyorsunuz ve aynı branşta hem yarışma hem objektif kararlar vermek zor oluyor mu?
Ritmik jimnastik hakemliği her hakemliğin tabii ki de kendince zorluğu vardır ama bizim hakemliğimiz birazcık daha zor diye düşünüyorum. Çünkü 1,5 dakikalık 90 saniyelik bir performansı farklı panellerde değerlendirmek gerekiyor. Teknik, uygulama ve artistik olarak ve alet tekniği. Çocuk o sırada yarışma performansını sergilerken bizim 90 saniyelik bir süreçte o çocuğun yaptığı hareketleri yakalamamız, puanlandırmamız ve sonuç notunu girmemiz gerekiyor. Objektif olmak tabii ki de bu anlamda zor değil çünkü çok büyük emekler veriliyor. Veliler maddi manevi bir emek veriyor, çocukların çok ciddi emekleri var. O yüzden elimizden geldiğince hakkaniyetli olmaya çalışıyoruz bu konuda.
Evet, bu tabii ki çok önemli.
Çok önemli.
Evet, Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde görev yapan bir antrenör olarak genç sporcularla çalışmak size ne gibi etkiler bırakıyor?
Bizim jenerasyonumuzla günümüz jenerasyonu çok farklı. Eskiden bizler tamamen antrenörlerimizle bir arada çok ciddi bağlantılar kurarken şu an çocuklardan çok fazla şeyler öğreniyoruz ve bu beni çok heyecanlandırıp iştahlandırıyor açıkçası.
Evet.
Küçük çocuklar artık tüm bilgilere sahip sosyal medya platformlarında. Onların enerjileri, onların istekleri ve arzuları beni her geçen gün işimde daha da ileriye taşıyor. Çünkü onların sorduğu sorulara yanıt bulabilmek için kendimizi geliştiriyor olmak gerekiyor. Jimnastikte çok ciddi bir şekilde durmadan gelişen bir branş olduğu için hiçbir zaman yerimizde saymıyoruz ve çocuklarla çok enerjik dersler işliyoruz.
Peki bir aile çocuğunun gerçekten yetenekli olduğunu keşfedebilir mi? Yoksa her aile çocuğu 3 yaşına geldiği zaman bir jimnastik kursuna göndermeli mi?
Kesinlikle bu konuda şunu düşünüyorum. 3-4 yaşlarında her çocuk mutlaka sporun temeli olan jimnastikten eğitim almalı. Bu gerek 6-9 ay gerek 6-12 ay arasında bir değişim gösterebilir. Zaten temel olan sporlardan olan jimnastikle bu yola başladığında antrenör o keşfi sağlıyor ve çocukta bir gelecek varsa jimnastikle devam ediyor. Eğer temel anlamdaki antrenmanlarda bir gelişim göremiyorsak başka sporlara yönlendiriyoruz. Fakat jimnastik branşında temel altyapıyı alan çocuk kesinlikle diğer branşlarda bir adım önde olduğu için jimnastiği muhakkak her çocuğa öneriyoruz.
Çok güzel. Evet ve ücretsiz olduğu için de aslında yani Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde bence her aile çocuğu eğer 3-4 yaşına geldiyse mutlaka sizlerle iletişime geçmeli.
Evet. Evet. Yönlendirmeli.
Hani sağlıklı bir yapı için hem enerjisini atabilmesi için yaklaşık bir yıl boyunca bu eğitimi almalı ama dediğiniz gibi hani çok başarılıysa devamı da elbette ki gelebilir.
Evet. Tabii ki. Evet, yani bize ulaşmaları çok basit. İl müdürlüğümüzü aramaları ve jimnastik kurslarından yararlanmak istemeleri, ne söylemeleri yeterli.
Hı hı. Ay çok güzel.
Çeşitli ilçelerimizde her branşta olduğu gibi jimnastik branşında da her ilçede derslerimiz devam etmekte.
Hı hı.
O yüzden velilerimize de buradan söylüyorum, hani hiç çekinmesinler.
Evet.
Dokunabildiğimiz kadar çocuğa dokunmak çok kıymetli. Şu anda da benim 265 tane minik öğrencim var.
Oo maşallah.
<laughs> Onlarla bir arada onlara çok ciddi bir temel altyapı ve doğru bir altyapı verebildiğim için çok şanslıyım. Daha nicelerini isterim tabii ki de.
Evet. Evet tabii ki. Yani çocuklarla uğraşmak nasıl bir duygu?
Ben hiçbir zaman bugüne kadar işe gidiyorum demedim. Ben hep antrenmana gidiyorum dedim.
Evet, bu çok önemli. <laughs>
Hiçbir zaman ayaklarım geri geri gitmedi. Çünkü ben her çocuğu kendi çocuğummuş gibi seviyorum.
Evet, ne güzel.
Kendi çocuğuma nasıl davranılmasını istiyorsam o şekilde davranıyorum. Ve onlara bir şeyler öğretebilmek, onun sonucunu görebilmek ve onları kucaklamak benim için iş olarak değil, tamamen keyifli bir hobi halinde.
Evet. Hobi.
Evet.
Öyle değil mi? Zaten hep demiyor muyuz? Yani sevdiğimiz işi yaparsak aslında hiç çalışmış gibi olmuyoruz.
Evet. Evet.
Hem de fazla para kazanmış oluyoruz.
Evet.
Ama zorla gitmemek lazım.
<laughs> Kesinlikle.
Yani istemeye istemeye bir işe gitmemek lazım aslında.
Kesinlikle.
Kendimizi ona göre belki de yönlendirmemiz gerekiyor.
Peki çocuk 3 ya da 4 yaşına geldi, jimnastik kursuna başladı, yaklaşık bir yılı tamamladı ve antrenör olarak o çocukta gerçekten bir yetenek ve bir ilerleme fark ettiniz.
Hı hı.
Ailelerle oturup nasıl bir konuşma yapıp da plan hazırlıyorsunuz o çocuğun gelişimi için ya da yarışmalara katılabilmesi için?
Ben periyodik olarak 3 ayda bir çocukların durumlarını velilere anlatabilme adına onlarla bir araya gelmeyi hedefliyorum.
Hı hı. Aa, çok güzel.
Gençlik spor anlamında da gerek WhatsApp gruplarımızdan değerlendirmelerle onları ne durumda olduklarını öğretmeye ve anlatmaya çalışıyorum velilerimize.
Hı hı.
Artistik jimnastik, ritmik jimnastik, trambolin jimnastik, aerobik jimnastik ve parkur anlamında jimnastiğin birçok bölümü var. Yetenekler doğrultusunda evet farklı farklı.
Hepsi farklı farklı. Aa, çok güzel.
Ben ritmik jimnastik üzerine yoğunlaşıyorum ve bizde esneklik ve görsellik çok ön planda. Esneklik olduktan sonra eğer ki çocukta bir gelişim varsa profesyonelleşmeleri adına onları çeşitli kulüplere ya da kendi bünyemde müsabık olarak yetiştirmeye çalışıyorum. Bu anlamda da velilere psikolojik olarak hazırlanmaları gerektiğinden bahsediyorum.
Tabii.
Çünkü ben 20 yılın yaklaşık 15 yılı haftada 6 gün 8 saat antrenman yaparak sporculuğumu tamamlamış bir sporcuyum. Bu işte aletlerle birlikte fiziği de geliştirmek için çok yoğun antrenmanlar yapmak gerekiyor.
Evet.
Genellikle bizim velilerimizin endişesi ve korkusu okulla bu işin nasıl gideceğiyle alakalı oluyor.
Evet, evet.
Ve birinci sınıfta çocuklar okuma yazmayı öğrenirken aynı zamanda bu kadar uzun saatlerde antrenman nasıl yapacak diye korkuyorlar.
Evet.
Ama bu korkularını çok tatlı bir şekilde onlara anlatarak ve ben de o yoldan geçtiğimi onlara örneklendirerek aşılamaya çalışıyorum. Zaten 6 ay sonra onlar da çocuklarındaki gelişimlerini görüyorlar ve çok disiplinli oldukları için okulla bir arada götürebildiklerini fark edip devam ediyorlar.
Hı hı.
Bu işte fiziksel özellikten ziyade çocuğun mental sağlığı da çok önemli.
Evet, evet.
Bu zorluğu aşabilen çocuk zaten yürüyüp gidiyor. O yüzden psikolojik olarak velilere destek olmak daha önemli oluyor benim için.
Evet. Doğru. Yani velilerin de hazırlanması lazım aslında bu yoğun tempoya, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çocuklarının peşinde. Hele bir de yarışmalar söz konusuysa yani bırakın hani bulundukları ili, il dışında da eğer böyle bir yarışmanın içine giriyorlarsa onlar için biraz daha sanki bir sorun gibi diyebiliriz.
Evet. Evet. Olabiliyor. Yani çünkü zaman zaman öyle bir faaliyet takvimimiz oluyor ki her hafta sonu başka bir yerde olabiliyorlar.
Evet.
2 haftada bir şehir dışında olabiliyorlar. Milli takıma gelen çocuklar 2 hafta kampta yurt dışındayken oradan uçup başka ülkeye gidiyorlar. Sonra ülkeye geliyorlar. Bu sırada sınavlarını devam ettirmek durumunda kalıyorlar. Bu iş çok uzun soluklu bir maraton ve en önemlisi veliye şunu söylememiz gerekiyor. Jimnastik defalarca kez tekrar gerektiren bir şey.
Tabii.
Ben yıllarca yaptım ve İbrahim Çolak bizim dünya şampiyonumuzun söylediği söz 20 yıl sadece o 90 saniye için çalıştım.
Evet, öyle değil mi?
Yani en ufak bir dikkat dağınıklığında her şey yerle bir olabiliyor.
Evet.
O yüzden bir anda performans bekleyemiyoruz. Emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını yıllar sonra görüyoruz.
Evet, doğru. Gerçekten çok güzel bir söz. 20 yıl, 20 yıl aralıksız günde Pardon, haftada 6 gün, 8 saat, 20 yıl sadece 90 saniye için.
Evet. 8 saat. Evet. Ben sadece 90 saniye.
Ay çok şey değil mi? Çok enteresan gerçekten, büyük bir emek.
Evet.
Büyük bir emek.
Kesinlikle.
Peki yurt dışına, hani küçüklüğümde dediniz ya 5 yaşından itibaren ben de yurt dışındayım.
Hı hı. Evet.
Aileden aslında kopuyorsunuz. Antrenörler anneniz oluyor.
Annemiz oluyor, evet.
Evet, bu süreç gerçekten çocuklar üzerinde çok büyük bir etki ve sorumluluk da yaratıyor.
Evet, başta zorluğunu görsek de sonrasında bütün zorlukların üstesinden gelebilecek bir seviyede olmamız bizim için çok önemli.
Evet.
Benim ailem de sağ olsun sporculuk hayatım boyunca bana çok destekti.
Tabii destek, evet.
Çimentaş Spor Kulübü'nde ben sporculuğuma başladım ve bitirdim. Benim babam da kulübümüzün idari menajeriydi.
Oo,
Hiçbir zaman evde ve salonda ve yarışmada babam olarak kendisi durmadı. İdarecimiz olduğu için o benim ebeveynim değil, çok güzel bir duruş sergiledi.
tabii.
Bunun yanında da annem fedakarlıklar doğrultusunda bir oraya bir buraya beni delicesine gerçekten yüreklendirip hep arkamda durdu.
Tabii.
Şu anki antrenörlük yaşantımda da eşim her zaman yanımda. O yüzden aile ve eş konusunda destek anlamında gerçekten çok düzgün bir şekilde bu işi sürdürdüm.
Ne güzel.
Fakat zorluğu var mı? Çok var. Mental olarak çöküş, yeri geldiğinde yurt dışında annenin babanın desteğini kollarının altına girmeyi istiyorsun, giremiyorsun.
Tabii ki. Evet. Değil mi? Evet.
Antrenör sana birazcık mesafeli olmak zorunda çünkü en ufak bir şeyde dikkatin dağılabilir. Yani gerçekten çok zor şeyler yaşadım ama dünyaya bir daha gelirsem tekrar aynı şeyleri yaşamak isterim.
Yine. Peki yaşı var mı?
<laughs>
Hani genelde mesela bale yapanlarda derler ki işte 35 ya da 40 yaşına kadar bale yapabilir. Ondan sonra artık hani sahneye bırakması gerekir.
Evet.
Başka şekilde çalışması lazım. Jimnastikte de böyle bir durum söz konusu var.
Kesinlikle var. Ritmik jimnastik bazlı konuşuyorum.
Hı hı.
Genellikle bizim ülkemizde eğitimle bir arada gerçekten çok zor gidiyor bu süreç.
Zor tabii.
Çünkü eğitim sistemimizde de girmemiz gereken sınavlar, kazanmamız gereken puanlar var.
Tabii ki.
Üniversite çağına gelen çocuklarımız genelde ikisini bir arada götüremeyip bırakmak zorunda kalıyorlar ve bizim genetik bir formumuz var.
Hmm.
Vücudumuzda kalınlaşıp kilo almaya müsait bir toplum olduğumuz için birazcık erken yaşta bırakmalar söz konusu.
Evet. Doğru.
Bu işte ben üniversite sonuna kadar okulla birlikte jimnastiği sürdürdüm ve 24 yaşında aktif olarak ritmik jimnastik hayatıma son verdim. Biz temenni ediyoruz ki 24-25'lere gitsin ama ne yazık ki bu yaş biraz 18-19'larda kalmış durumda ritmik jimnastik anlamında, ama artistik jimnastik erkeklerimizde benim yaşımda hala Ferhat Arıcan, olimpiyat üçüncüsü olan sporcumuz spor hayatına devam edebilirken ritmikte bu durum böyle değil çünkü esneklik kapanıyor, vücut birazcık daha büyüyor ve her şey çok zorlaşıyor.
Hmm, evet. Ne güzel. Değil.
Ama yurt dışında böyle bir sorun yok.
Evet. Yok. <laughs> Evet, bir de böyle bir var.
<laughs> Bizde biraz var. <laughs>
<laughs> Peki eğitime devam eden çocuklarda okullardan izin almak sorun oluyor mu?
Okullar aslında çoğunlukla bizimle işbirliği halinde. Çünkü gerçekten spor yapan çocuk sayısı profesyonel anlamda eskiye nazaran birazcık daha azaldı.
Oo.
O yüzden genellikle Çocuklarımıza destek olan okullarımız yoğunlukta. Fakat sınav dönemine denk geldiğinde gerçekten çocuklar ve veliler bu anlamda çok zorluk çekiyorlar. Okul da kendince çok haklı çünkü bir sınav takvimi var.
Elbette.
Ama faaliyet programında federasyonun da belli bir ölçütü var.
Doğru.
O yüzden zaman zaman sıkıntılar yaşasak da genellikle bizim arkamızda oluyorlar.
Sağ olsunlar.
Evet.
Peki kadın sporcuların spor dünyasında genel olarak baktığımızda çok görünür hale geldiği bir dönemdeyiz aslında. Peki Türkiye'de kadın sporcular yeterince destekleniyor mu?
Önceki dönemlere göre son zamanlarda özellikle voleybolcu kadınlarımızdan sonra bence çok daha ciddi bir destek var.
Evet.
Onlar gerçekten bizim önümüzü çok açarak kadının duruşunu ve gücünü bizlere aktardığı için bence çok daha iştahlı bir şekilde bizler de bu alanda çok söz sahibi olmaya başladık ve destekleniyor diye düşünüyorum.
Evet, olması gereken aslında o.
Kesinlikle.
Yani hani her dalda aslında hani müzik olsun, resim olsun, spor, sanat hiç fark etmiyor.
<laughs> Evet,
Her dalda hani kadın da desteklenmeli.
evet.
İşte erkek kadın dememek lazım. Yani sporcu, sporcu gözüyle bakmamız lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle çok doğru.
Hani cinsiyet olarak hiçbir zaman hiçbir dalda, hiçbir meslekte, branşta ayırmamak gerekiyor.
Ayırmamak gerekiyor, doğru.
Peki dünya şampiyonalarında ritmik jimnastiğin günümüzdeki yerine bakacak olursak, hani geçmişle bugünü kıyaslayacak olursak neler söylersiniz?
Hı hı. Geçmişle bugünü kıyaslayacak olursak dünya şampiyonalarında daha önceki dönemlerde evet biz her platformda çıkıyorduk ve Türkiye'yi temsil ediyorduk. Ama bu son zamanlarda özellikle Hatice Gökçe Emir diye bir sporcumuz var. Kendisi çok başarılı ve şu an olimpiyatlara katılma durumu çok söz konusu. Olimpiyat barajını alabilme durumu söz konusu. O yüzden gerçekten çok ciddi bir ivme yakaladık. Ve temennimiz sakatlıksız bir şekilde performansını sergileyip Türkiye'nin ilk defa olimpiyatlara katılmasını bekliyoruz kendisiyle.
Oo, çok güzel. Hayırlısı olsun diyoruz biz de şimdiden.
İnşallah.
Peki hem fiziksel hem de mental dayanıklılık ritmik jimnastikte çok önemli.
Çok önemli.
Sizin sporcu olarak zihinsel olarak motive kalma yöntemleriniz nelerdi?
Kendimi düşünürsem ben kimi çocuk çok fazla sevgiyle antrenman yapıp performansını sergileyebilir.
Evet.
Kimi çocuk birazcık daha sertlikle bu işi yapabilir. Sertlikten kastım daha disiplinli, daha gerçekçi bir şekilde yaklaşım. Benim her zaman bu sporda hırsım ve disiplinim sanırım beni çok ön planda tuttu. Ve ben biraz ters motive olan biriyim. Yani ben aferinle ve bravoyla değil de <laughs> böyle daha çok demoralize edilebilecek şeylerle güçlenebilen bir sporcuydum. O yüzden hala da hayatımda sanırım bu şekilde işimde başarılı olup <laughs> devam ediyorum.
Devam. Ne güzel maşallah diyoruz.
Yani bu birazcık zor bulunan bir karakter.
Evet.
Ben ters motive olmayı galiba küçük yaşta belki de kendi başıma ayaklarımın üstünde durup her zorluğun üstesinden tek başıma gelme gücüyle keşfetmiş olabilirim.
Evet, doğru. Evet. Evet, bu çok önemli. Başarının sırrı da belki de bu. Öyle değil mi?
Kesinlikle bu.
Peki sosyal medyanın sporcular üzerindeki etkisi günümüzde tartışılır hale geldi.
Kesinlikle. Hı hı.
Sizce sosyal medya genç sporcular için bir motivasyon kaynağı mı yoksa bir baskı unsuru gibi mi?
Bence kesinlikle baskı unsuru değil çünkü dünyada ritmik jimnastik çok gelişmiş bir yerde.
Hı hı.
Özellikle Ruslar bizim çok fazla önümüzde örnek.
Evet, evet, evet. Doğru.
Şu anda da Rus ekollerinin ya da diğer tüm ülkelerin Instagram'da veya işte sosyal medyanın her bir platformunda bizlerle paylaştığı hareketler ve puan değerleri var ve günümüzdeki sporcularımız da onları takip ederek yenilikleri keşfedebiliyor ve kendileri deneme fırsatı yakalıyor.
Hı hı.
Bizler de tabii ki de gittiğimiz tüm kurslarda, katıldığımız seminerlerde bunları görüyoruz ama sporcular kendi kendini geliştirebilme konusunda sosyal medyadan çok büyük destek alıyorlar ve kendilerini de ifade edebildikleri bir platform olduğu için ben dezavantaj olarak görmüyorum.
Evet. Görmüyorum. Peki yeni nesil sporculara ve ailelerine mesaj vermeniz gerekirse ne tür mesajlar verirsiniz?
Ne tür? Yeni nesil birazcık daha disipline girmeyi
Pek sevmiyorum. <laughs>
sevmiyor diyebilirim. Doğru kelimeyi bulmaya çalıştım. Sanırım bu sevmiyor diyelim daha iyi olacak.
Görüyoruz, evet, gerçekten öyle. Çünkü hakikaten çok rahata alışmışlar.
Evet.
Aileler hani biraz rahat.
Kesinlikle ailelere de hak veriyorum. Henüz çocuğum yok.
Evet.
Belki de çocuğum olursa ben bu kadar net ve katı bir şekilde konuşamayabilirim ama küçük yaşta bu çocuğun zorlukların altından kalkabilmesi için ailelerin bir adım geride durması gerekiyor.
Evet. <laughs> Evet. Ve sorumluluk vermesi lazım, değil mi?
Kesinlikle vermesi gerekiyor ve çocukların her istediğinin tabii ki de olması aileler için çok önemli ve çok kıymetli ama bir spor dalında alabileceği disiplinde her istediklerinin olmaması gerekiyor. Biraz daha bireysel kendi ayakları üstünde durmaları gerekiyor ve ailenin geri planda kalması gerekiyor.
Evet.
Disiplin adına çocuklarının yorulmaları ve kırılmalarından çok korkmamalılar. Çünkü hayat dediğimiz şey böyle bir şey.
Evet, doğru.
Yani okul ve iş hayatında da her zaman her istediğimiz gibi gitmiyor.
Olmuyor.
Zaman zaman kırılıyoruz ve tökezliyoruz.
Doğru.
Her zaman da yanımızda ailemiz olamıyor. Bunu küçük yaşta öğrenmeleri benim için çok büyük bir avantaj.
Evet, buradan da ailelere mesaj.
Küçük bir mesaj. <laughs>
<laughs> Peki son olarak neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Son olarak öncelikle size çok teşekkür ederim. Böyle bir platformda bana söz hakkı tanıdığınız için. Ritmik jimnastik bazlı değil, sadece jimnastik anlamında da düşünürsek çocuklarımızı muhakkak ilk branş olarak temel jimnastik eğitimi aldırmalılar.
Evet. Bu çok önemli bir konu, evet.
Çok önemli. Yani kesinlikle her sporcu jimnastikçi olacak gözüyle bakmıyoruz.
Elbette.
Ama o jimnastik temel eğitimini aldığında disiplini, fiziksel yetileri, mentali ve hazır bulunuşlukları çok ilerliyor. Rica ediyorum il müdürlüklerimizi arasınlar ve ücretsiz kurslarımızdan faydalanma imkanı sağlasınlar istiyorum.
Katılsınlar. Evet. Yani küçük bir kez daha hatırlatmak gerekirse özellikle 3-4 yaşlarında olan aileler çocuklarını mutlaka ilk başta jimnastikle başlatmalılar.
Evet. Kesinlikle çok önemli.
Daha sonra öğretmenlerinin ya da antrenörlerinin yönlendirmesiyle diğer branşlarda, evet, yani spor yapacaksa spora devam eder ama yok spor istemiyorsa belki sanatsal Bir çalışmaya yönlendirir ama bu arada tabii ki disiplini öğrenmiş olur.
Evet. Kesinlikle. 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 Yani çocuğun kuvveti, dengesi, esnekliği, koordinasyonu gelişiyor.
Evet, evet, değil mi? Doğru.
Ne yazık ki yeni dönemde pandemiyle birlikte doğan çocuklarımız hep evde ekran başında kaldılar.
Evet, doğru, doğru.
Biz eskiden sokaklarda ip atlayıp seksek oynarken tek ayak ve çift bacak zıplayabiliyorduk ama çocuklar artık parka bile çıkamadığı için inanın ki çift bacak sıçrayamıyorlar.
Ne yazık ki.
Yani en basit düştüklerinde nasıl bir düşüş pozisyonuyla kendini kurtaracaklarını bilmiyorlar.
Evet, doğru.
Yani aslında biz sadece jimnastik eğitimi değil, onları hayata da hazırlıyoruz.
Doğru, haklısınız.
Ve ekrandan da birazcık uzaklaşmaları için hayatlarında ya spor ya sanat muhakkak olmalı diye düşünüyorum.
Evet, bu çok önemliydi.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz ve size günümüzün anısına Ege Telgraf gazetemizi armağan ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, gururlandık.
Ben de teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, ritmik jimnastik milli takım sporcusu ve kaptanı, milli hakem, Gençlik ve Spor Bakanlığı jimnastik antrenörü Burçin Kaygısız bizlerle birlikteydi. Milli formamızdan evet kadının gücü ve spora adanmışlık ve aynı zamanda ritmik jimnastikte bir başarı hikayesini konuştuk. Şimdi kısa bir ara, aranın hemen ardından hayatın içinden kaldığı yerden devam edecek.